Lan AP çekmeye para biriktirdim ya.
Oğlum 13.000 param var.
Aram olsun ha.
<laughs>
Sen de şimdi bana at kanka sen de. Ya kanka bunu atma, bu çok vurmuyor ya. Az vuruyor bu. Baksana ölmedi yedi adam.
Mesela beraber sıktık.
Yo oğlum ben vurdum onu, ölmedi bak görürsün valla. Girsin be görürsün. Alex seni vuracak gibi duruyor lan bu adam Deagle'la.
Hayırdır ama.
Bak gördün mü, vurmuşum aradan. Dedim sana aradan vurdum diye.
Doğru.
Az vuruyor senin abi. Ölürsem bağırırım zaten. Dikkat dağıtma smoke attı. Dikkatim dağıldı. Olamaz, dikkatim dağılıyor. Dikkatim dağılıyor. Atmayın bunu. Aa! Ananı s**eyim, adam var orada ha, yokmuş. Aa, dikkatim dağıldı. Dikkat dağıtması mı o ya? Bu smoke ne amına? Anlatıyorum ya, at ya. Bugün kim ishal oldu? Bugün kimse ishal olmadı. Yunus basur oldu. Instagram'da paylaştım. Yunus kardeşimiz akşam saatlerine doğru basur geçirdi. Bir de mastürbasyon geçirmiş aynı zamanda.
Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri fazlasıyla.
Bak ben çıktım. Bak bak izle, ben çıktım. Bu ben.
Kapat çeneni amını siktiğimi ne çalıyor orada lan?
<clears throat> Skin atsana acil. Kankam hemen gönderiyorum. Hemen sikimi atıyorum sana. Instagram'ın neydi? DM'den atacağım.
Böyle bir yarrağı var bak böyle.
Lan amına koyayım zaten elin yabancısını atıyoruz amına koyayım. Adam buraya gelmiş benim yayınıma, buna mı atmayacağım amına koyayım? Bıçak gitti. Eldiven gitti. La bıçağım eldivenim var. Osurttum kanka. Götüne sağlık kankam. Sen mi abone oldun? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Gönderiyorum hemen yarın <laughs> budur. Pardon. Sikimi. Götünü yalayım ben.
Yeter lan, gıdıklandım.
Sercan Gut. Oğlum bir öyle biri vardı lan chatte amına koyayım. Sen kardeşim misin lan? Altın kapma treni geliyor. Çok acil abone olun. Çabuk. Bütün paralarınızı bana gönderin.
Para mı var amına?
Hadi be basalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. B mi?
Yani ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, farklı düşüncesi olan varsa onu da değerlendirebiliriz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bak herkes genişten alıyor amına koyayım girmemek için. Sikeceğim ya.
Ayıp ya.
En arkada ben vardım hani bak. Zorlasam en öne geçerim ha. Ben de şey yaptığım için. Smoke atar gir. Amına koyayım smoke at girsene ya. Adam atamamış yanıcı ya. Upper mı lan o? Sağa kaçtı. Bas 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 bas, bekleme bas.
O ne lan?
Bas bas siktir et.
Sat.
Bir AP Dragon Lure, Lar, bir tane AK Smoke, bir AP Boom, thanks.
Vay anasını.
Yani.
Bir tünel vardı.
Tünel geliyor.
Tünel. Öl öl, 50 mermi attım amına koyayım. Lan oğlum ben bunu dışarıda da vurdum ya. En az 7 mermi attım ben bu adama. Sana bir şey diyeyim, 9 mermi attım bence ben buna bak. Hesap edin şu an. Ananı sikim 11 mermi 99.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Hadi be.
Yalana bak, 6 mermi 69. <laughs>
70'i var, 71'i var, 72'si var. Devam ediyor öyle.
Kanka 11 mermi ne? Şimdi arkadaşlarına anlatacaklar amına koyayım. 11 mermi attı adam, öldüremedi bana. Lan oğlum gülseniz amına koyayım. 10 numara şaka yaptım ya.
Sen ne ayaksın oğlum? Sağ ayağı.
Siktirin gidin, ben size daha şaka yapanı sikeyim.
Mendili eline, mendili verdim geline.
Bundan sonra hep ciddi oyun oynayacağım oğlum. Güleni sikerim. Gülmeyin. Gülmeyin bak, güleni sikerim.
Site var.
Arkadaşlar siz girin, biz B'ye gireceğiz şimdi. Lan shift gelsene Rayın abi. Amına koydun taktın kanka ya.
Pardon, pardon.
Sikeyim ya.
Çok korkunç şifreyim de şifreyim ya.
Ay sikeyim, gel B'yi açmak zorunda kaldım mecbur. Gel hadi amına koyayım ya. Gelin ya. Açtım B'yi, gel. Mecburi B açılışı yaptım yani. B açılımı. Ya City yok mu ya?
Short'ta bir tane. A'da. Rampa ya da A'da. A site.
Oğlum bak sik sik infolar veriyorsunuz. Short dendi bana abi ama ben short sandım yani.
Long'a geç. Long. Long.
Emin misin long olduğuna?
Evet.
Ha, araba.
Bak götümün deliğine bak nasıl vuruyor ya. Bak götümün deliğine bak herif piş ya. Sağ ol Begüm'cüm, sağ ol 30 tane bit gönderdiğin için. Çok... Arkadaşlar bu bitleri 30 tane değil, buna biner biner 10 binerle 10 binerle atalım ya bu.
Amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek.
Abi bu 30 az ya abicim ya.
Mid
Bir daha sot. Helal helal.
mid
Kanka site.
Site'e yürüdü. İkinci kutudan birinci kutuya gitti.
Arkanıza dikkat edin beyler.
Vefat etti.
Long var long.
Longe. Nasılım arkadaşlar? Bir helal olsun var mı? Bir helal olsun. Artık yani yapacak bir şey yok. Mesut 10 lira göndermiş. Ömer rüyamda seni gördüm. Acil barışmamız lazım. Benim bana açı ver. Rüyamda çıplaktın sen. Ben korktum, o an uyandım. Hemen Mesut o zaman barışalım. Ya anneni var ya. Aa bu Hıype gelmişti daha önce Hıype. Yayıncı değil mi oğlum bu Hıype? <laughs> Oğlum bu Hıype yayıncı. Ben bunu biliyorum Hıype'yi. Bu Hıype yayıncı ya. Allah Allah. Demek yayın dışı CS oynuyor ya. Yayın dışı demek ki yayıncı ghostluyor. Arkadaşlar Katman'dan ayrılıyorum bugünden itibariyle. Katman ekibinden.
Abi uyuyamıyorum.
Fecri dur amına koyayım ya.
Geçiyorum.
Katman takımından ayrıldım. Param vermiyorlar. Param vermekleri için ben de bir de ghostluyorlar. Ben de ayrıldım. Ninja'da adam varmış arkada. Şaka yaptım lan şortta. Siz denedim bakalım kanka ne kadar dikkatlisiniz diye. Mesut'cum ben merak etme sayıyorum. Banın açılmasına 12 gün kaldı. 12 gün sonra yine şey yaparız. Değil mi? 12 gün mü ne kalmış olması lazım. Siktir et boş ver kalsın. Bir süre sen izinlisin. Bir süre sana izin verdim.
Short gidiyorum.
2B. Bir tane lower, bir tane upper geliyor mu? Lower mı girdi? Lower girdi evet.
Lower over.
Ya lower girdi piç ya. Geri girdi geri çıktı şimdi bir daha girdi ya. Rezil aşağılık herif ya. Amına koyayım neydi attı? Amına koyayım bir can kaldı. Neyse ya 1 ile 3 arasında fark yok. Nasıl vuruştu ama?
B gelsene.
B'yi açtık. Upper'a bakıyorum temiz gel. Dur yavaş düşeceksin öleceksin amına.
Oğlum ne bağırıyorsun amına?
Ananın amına bağırıyorum. Gül geç işte orospu çocuğu. Komik bir şakaydı amına koyayım ya. Bu milletteki ciddiyet ne amına sikeyim ben anlamadım ya. Yayın sarmıyor porno izlemiyorum. Siktir git kömürelim hayır dölelim. Ömer sen bilirsin anal plak zeytinyağı mı yoksa ayçiçek yağı ile mi daha iyi kayganlaşır? Bence tereyağı ama sen yani doğal olsun istiyorsan tereyağı ama bence ayçiçek yağı daha mantıklı gibi geliyor bana. Kayganlık kaçtı. <laughs> Siktir git sana. Ne o?
AWP ya.
100 milyar kanka.
Bu gereksiz yere ciddi yalan herkesin avrat.
100 milyar değildir ya. Ne 100 milyar?
Araştır gör.
Ne kadar ne kadar?
Araştır gör.
Ne kadar?
Beyler bu orospu çocuğunu vurun.
Hem 100 milyar.
Short'ta orospu çocuğu.
İzle şimdi. İzle beni izle.
Short'ta.
Kaçtı orospu çocuğu ya. Orospu çocuğun bana bir adını ver bakayım onu bana.
O abu. Abu abu.
Amına koydum şimdi. İzle. Önce bir de bir tane vuruyor.
Erman Toroğlu yapıyor. Babu babu babu.
Kanka benimki iptal oldu vuruş ya. Babu babu. A site var, dikkat. Babular. Babu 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 babu. Ananı sikeyim, mid geldi. Bırak artık. Ya bırakın bir anasını siktikleri beni, bırakın bir oyun oynayacağım, ananı sikeyim ya. Babu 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 babu. Ha ha. Oo Eren götten yemez geldi. Aleykümselam, hoş geldin Eren'im. Götten verenim. Gerçi yemiyordun değil mi? Doğru. Eren'im hoş geldin ya. Neredesin sen amına koyayım? Oo dinletti bütün boynu bükük. Martılar da gelmiş. Hoş geldin Martım.
Hızlı da koşuyorum. Nasıl yetişemiyorum amına.
Bakın bu şakaları niye bir tek ben gülüyorum?
Beni amına koyayım sus ya. Short var. Ananı sikeyim, o mouse nasıl sağa sola kaydı öyle ya. Amına kaydı bir ara. Özledik seni ya, dün neredeydin? <laughs> Eren'im ya. <laughs> Yayındaydım, niye yoktun Eren? Ne demek neredeydin? Sanki ben gelmemişim gibi yapıyor amına koyayım. Ulan at veren sen gelmedin dün. Ben her gün buradayım.
Aynen açalım.
O zaman longa gidelim. O zaman ben longa flash atıyorum.
Anneanneme çok selamlar buradan.
Ananı sikeyim, korktum. Bu kim lan? Ne oluyor amına koyayım? Dur amına şimdi gong gelecek, dur ya. Lan oğlum burada da reklam çıkmasın ya. Sikeceğim, Perit'la da mı reklam koydunuz ya?
Ben bir B'ye bakayım ya.
Bakmıyor ki kimse ya. Ya şans mı?
Ananı sikeyim, elim yoruldu. <laughs> Hiç Çakır'ım geldi ama ona koyup selam veriyorsun. Ya Çakır götünü sikeyim, yine mi sen geldin ya? Yine mi amına koyayım ya?
İster inanın ister inanmayın, şu anda dünyanın bir yerinde
yanan bir an var. Var. Dur buradan.
Bir tane B var.
Bak amına soktum, bekledi bekledi bekledi. Ben girerken yanıcı yattı buraya ya. Tam gire yazmıştım. Rampada AP.
Arka geliyor.
Cevap. Lan bırak am. Kanka sikini güzel diye onu mu aldın amına? Long.
Anlaşıldı.
Bu short'tur o ya.
Sal bana ya, sarı ya.
Saldım kanka, saldım. Ya burada vurmadım kanka bilerek. Saldım kanka. Al şakayı. Anladım şakayı kanka. Hani saldım dedim, osuruk sesi geldi.
Evet evet.
Mesela.
Nedir bu AWP'nin ismi ne kanki?
Muzaffer. Cemil. Desert Hydra kanka. Çöl hidrası.
Tozutmuş olabilir.
Desert. Team okey.
B geldi ya.
Yani B'nin boş olduğundan eminiz %99 ihtimalle. O flash beni nasıl hiç kör etmez kanka mesela. Flash'ı gördüm de yani patlarken. Oğlum adil olsun diye Degale ile geldim. Adam Degale'yi bırakmış eline M4 almış ya. Reis şu üstteki HUD ayarını nereden yapıyoruz bulamadım. Sayı şeklinde gözükmesi için. Yani oyun ayarlarında var. Biraz detaylı bakman lazım. Şimdi nerede olduğu hakkında net bir nokta atışı yapamam ama var. Nişan gösterge mösterge vardı orada. Orada bir yerdedir. İyice oku her şeyi oradaki. Oku onayla.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Bir tane de mid.
Abi.
Mid'i indirdim yere. Babu babu babu.
Oğlum bana diyorsunuz
Şaka.
Tek B.
Long gidiyorum.
Yok biz seni kandırdık kanka ya.
Tek B olunca
Ya solda amına koyayım. Amına kodumunun. Mit var bir tane.
Gençler bomba düştü.
Selamünaleyküm abi, yıllardır seni izliyorum, bir kere bile denk gelmedik. Bir defa beraber maç yapabilme şansımız var mı? Var siktir şimdi dur, sen uğraşamam gece gece ya. Var ya kesin 100 defa oynamışızdır. At yalanını sikeyim inananını.
Altında bir Allah belanı vermesin.
Aaaa, amına koyayım.
İyi geceler değerli
Oğlum
Sana atsana bir abi
Kalk
yoktu lan.
sarı.
dinleyenleri.
Lan AP çekmeye para biriktirdim ya.
Oğlum 13.000 param var.
Aram olsun ha.
<laughs>
Sen de şimdi bana at kanka sen de.
Abi ben sana
Ya kanka bunu atma, bu çok vurmuyor ya. Az vuruyor bu. Baksana ölmedi amına koyayım 7 adam.
beraber sıktık.
Yo oğlum ben vurdum onu, ölmedi bak görürsün valla. Girsin be görürsün. Az vuruyor kanka. 3 kare, 5 kare, 4 kare, 6 kare, zınk. 3 kare, 5 kare, zınk.
Ben smoke bomba attım.
Ne oldu? Senin sesin niye az geliyor ya? Long.
Long.
Alex seni vuracak gibi duruyor lan bu adam Deagle'la.
Hayırdır ama.
Bak gördün mü, vurmuşum aradan. Dedim sana aradan vurdum diye.
Evet doğru.
Az vuruyor senin abi. Ömer, Dust 2 için çok kötü söylentiler var. A kapının arkasında Gazze işgal planı gizliymiş. A kapısının arkası mı? Hemen derhal bakıyorum. A kapısının arkasında Gazze işgal planı. Nasıl ya? Bakayım. Burada A'ya gider diyor oğlum. Sen benim sikiyorsun lan. Ömer, Tuzlu Meltem nerede? Bilmiyorum ki yavrum. Yavrum bilmiyorum ki yavrum. Ninja. Tuzlu Meltem mi böyle? Genzimi yakan yoksa dokundu mu? Tamam yavrum.
Ne var ninja var. Long geldi mi?
Sola geçti.
Vaat ettiğin o sözler inerken sahile, gece simsir simsi simsi bir duman, simsirli bir duman.
NT NT.
Bu nereden geliyor ya? Ya bir şarkı söylüyorum dur ya. Olur mu böyle, olur mu?
Play'ini aç play'ini.
Kardeş kardeşi vurur mu? Can bedenden çıkmayınca.
Lak girdi ya.
B girdi. 2-3 tane B. Biri çok eski. Evet.
Ananın amına koymayayım ben senin artık, vazgeçtim, koymayacağım. İptal oldu.
Sanki atlasana ya. Oradan atla da öl. Oralara şey verme.
Hadi lan alırsın. Bir tanesi götünden bıçaklamaya gelecek. Sizi vatan hainleri.
Güzel günler gelecek. Güzel günler.
O şarkı öyle değil ki. O şarkı mı? Ha, marş demişsin zaten. Oğlum telif yiyeceğiz Mehmet, buraları kes amına koyayım. Dön diyemem ki.
B giriyor ha.
Yıllardır. Zınk zınk. Senin var ya annen seks yapıyor lan. Şu anda karar verdim, annen seks yapıyor lan senin. Şerefsiz herif seni be amcık. Ömer'im İzmir'de altyapı olmadığında yağmur yağınca boklarınız sokaklarda yüzüyormuş, doğru mudur? Ya lan öyle bir şey yok amına koyayım. Evlerin içine giriyor. <laughs> Ne oldu? Sayın İzmir Belediye Başkanı. Bir üzüldün gibi burayı görünce. Düzeltin oğlum o zaman, ne yapayım yani? Ne yapayım? Ben mi sıçıyorum amına? Ben sıçmıyorum ki. Benim gibi adamdan bok mu çıkar ya? Ben pembe sıçıyorum. Babacım öyle bir şey yok. Ben sıçacağım. Belediye de altyapı yapacak. Herkes işini yapacak. Ömer sıçar. Belediye ya kanka siktir git sen de ne yapıyorsun amına koy. Oğlum şöyle heh sert zıplayın şuradan ya. Haydi alırsın. Kesin solunda adam var ha. O adam oraya boşa sıkmaz. Dedim bak. Bir de götten giriyormuş vallahi.
Solunda mı adam var?
Sağa doğru döndüğü zaman solunda kalıyor.
Haklısın saksör.
Arkadaşlar bakın oyun tehlikeye giriyor. Tamam mı?
Sarı pistolle at bakayım sana.
Ya amına koyayım be birader, git bir şeyde para ver be. Bir şeyde para ver al be. Ya götüme giyecek donum yok amına koyayım, adam bir de pistol alıyor benden ya. Ulan ekoyum be, adam benden pistol alıyor, kafayı yiyeceğim ya. M4 de çekmiş eline. Haram olsun ya.
Bunu ben haram ettim, o senden çıkar. O senden illaki çıkar.
Tünel var ha. Short short.
Dur, dur.
Sizi vatan hainleri. 3 mermi 3 kill, tamam olur. Şu bir. Yetti ya, 3 mermi yetti yani dedim. Lan yok be ya, öyle bok mok olmuyor ya sokaklarda. Yani ben görmedim oluyorsa herhangi bir yerde. Bir adet mermim var. Yani bok oluyorsa da ben herhangi bir yerde bok görmedim yağmur görünce. Ama şöyle Alsancak Kıbrıs Şehitleri Caddesi var. Bok kokuyor evet. Mesela benim oturduğum yerler yazın bok kokuyor. Yani şeyler var aşağıda, lojmanlar var, oralar bok kokuyor. Herhalde aşağıda mı kalıyor biraz, ne oluyor anlamadım. Bir yarra ne yarram ola bilmiyorum ama hani belediyenin işi zaten bunlardır yani. Bunları düzeltse iyi olacak yani. Bunları düzeltmesi lazım biraz belediyenin. Yanlış mıyım hocam yani? Belediyenin işi zaten bu. Ya belediyeler altyapıya çalışmaz. Neden? Çünkü altyapıya yaptığın şeyi kimse görmez. Kimse bu başkan buraya yaptı demez. Ama üst yapıyı yaparsan, şuraya bir tane amına koyayım heykel yaparsan, aa bu başkan buraya bu heykeli koydu derler. Çünkü göz önünde. O yüzden altyapıya değer vermiyorlar. Asıl önemli olan altyapı oysa ki. Altyapıyı yaptıktan sonra üst yapı bir şekilde düzenlenir. Orada biraz yanlış yapıyor bizim belediyeler. Oysa ki yanlış bir düşünce bence. Düzgün yapsalar biz zaten... Birader senin de ananı amına koyayım yani. Bütün kilini benden al. Orospunun oğlu ya. Az önce öyle bir sıçtım ki belediye değil hükümet gelse temizle. Birader senin bokunu zaten ne belediye temizler ne hükümet temizler. Ya sorun o değil. Bizim bokumuzu da temizlemez yani. Bunlar altyapı yapar. O kendi temizlenir yani. Bokunu sen kendi temizlersin. Oğlum şaka mak geçen belgeselde izledim. Osmanlı zamanında kalma altyapının olduğu yerler var. Murat yine ne anlatıyorsun ya amına koyayım ya. Yine ne yarram anlatıyorsun ya. Sen ne yapıyorsun birader? AP atıyorsun bize, gidiyorsun mid tutuyorsun Deagle'la.
Long 7.
Bizi vatan hainleri. La midi bıraktım kanka, mid geldi. Sokayım böyle işe ya. Sokarım oynayacağınız oyuna da ananızı sikerim ama şimdi bu ne ya? Bu ne amına koyayım ya? Oraya yanıcı mı atılır orospu çocuğu?
Hemen giriyorlar.
Bak şimdi nokta nasıl tutulur bak. Silah bile çekmeyeceğim. Sen amına koyayım izleyin bak. Bak izle izle. Bak silah bile yok elimde bak. Long nasıl tutulur amına koyayım.
Deagle var ya oğlum.
Ulan oğlum az önce makineli tüfek vardı adamda lan. Gelme gelme. Long gelme, tek alacağım gelme. Hiç yeri. Short al, short gelecekler.
Long giremezler. Long iptal.
Short gelsene.
Hepsi long'daydı, geri döndü. Short dönüyorlar. Short dönüyorlar. 2 lane 3 lane short'u. Dönüyor hepsi. Bir tane gelen var long'a, onu vururum. Onda sıkıntı yok. Bakmanıza gerek yok. Ben ölürsem dönün. Ölürsem bağırırım zaten. Dikkat dağıtma smoke attı. Dikkatim dağıldı. Olamaz, dikkatim dağılıyor. Dikkatim dağılıyor. Atmayın bunu. Aa! Ananı sikeyim, adam var orada ha, yokmuş. Aa, dikkatim dağıldı. Dikkat dağıtması mı o ya? Bu smoke ne amına? Anlatıyorum ya aterra. Ya odaklanamıyorum bak, kayıyor buraya amına. Short mu hocam?
Biri A site'de şu an.
Ne demek A site'da? A site'da bizim adam var amına koyayım.
Var da smoke atıp arkasına saklandı. Ninja tarafı da olabilir.
Aa burada.
Buzda. Short'ta bir tane daha silah düşürdüm.
İkimiz de biliyor yarraydık.
İleride.
30 canı var, sana vereyim demiyor silah, görüyor musun? Sağa geçti lan.
B2B yapıyor.
Sağa geçti. Lan oynasan vurdun lan.
7. Bir tünel geçti.
Senin ben amına koyayım oynayacağın oyunun yeşil. Harbi amına koyayım senin oynayacağın oyunun. Arkamı döndüm ya, acaba dedim karşı 3 kişi mi? Ya biri tünelde öbürü Green Box'ta, biliyorum yarak var gibi kapıya sıkıyor ya. Lan siktir git tünel şey Windows'a kadar çıkıp geri geldi ya. Mid'deyim arkadaşlar. Bir de herhangi bir müdahale etmenize gerek yok. B'yi alın yeterlidir. Çok teşekkürler, çok sağ olun. CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC YT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC YT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Gördün mü kankam? Evet, gitmeyen mermiyi gördünüz mü? Ya böyle oyunun gerçekten anasını sikeyim ya. Kanka sen Türksün herhalde ya. Bu kadar olmaz amına koyayım. 28 rounddur sen geliyorsun bana bir tane mermi bırakıyorsun ya. Cengiz 17. Ya kanka belli zaten yani ya. Vallahi belli yani. Al Türk oyuncu topluluğu. Ya belli kanka ya, bu kadar olamaz amına koyayım be. Vallahi bu kadar olamaz kanka ya. Ha bir değil iki değil. Oğlum 20 rounddur geliyor Jüli geliyor kanka hep ya. Sıka sıka Jüli geliyor karşıma. Kafayı yiyeceğim ya. Hey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Ha bir de hep amına koyayım elim sikimdeyken yakalanıyorum adama kanka. Bir kere normal yakalanmadım, çatışamadım adamla ya. Elimi sikime alıyorum, Jüli geliyor karşıma. Bak adamın kanka 6 kili vardı biliyor musun City'ye geçtiğinde? 6 kili vardı kanka şu adamın. Ya hadi kanka be. Anlamadım ki kanka amına koyayım. Bir saattir Jüli geliyor koşa koşa. Denk geliyor herhalde. Herhalde denk geliyor amına koyayım. Nasıl? Nasıl hocam?
AWP attım. AWP.
Çok teşekkür ederim. Senin sonra yaragını yalayacağım.
Tüh.
Senin yaragını sonra yalayacağım. Bu Jüli değilse beni siksinler. <laughs> Oh be, kurtulduk. Kurtulduk oley be. Siktireceğiz bugün de. Bugün de siktireceğiz be. Ulan ne şanslı adamım ya. Double door içi çok kalaba, çok kalaba. Bir dakika bölüyorum. Videomu buraya kadar izledin. Videoya yorum ve beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutursan seni tümden s**erim. Adam bir saat sonra öldü, fark ettin mi? Ya ananın ya.
The Preacher. Ana bu The Preacher'ı hatırlıyorum ki ben. Bu The Preacher'ı hatırlıyorum amına koyayım. Geldi bu. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum ben. The Preacher'ı biliyorum. Onunu sikeyim. Arap iş adamı gelmiş. Abu Leheb. Ananı sikeyim. Profil tam Arap değil mi ya? <laughs> Aslan var. Kol saati var. Altın maraklı, altın yaraklı. Abu Dhabi. Lan yok ne envanteri dümenden yapmış ya. Father of Below. Aslan babası. Bana skinlerin kaç para olduğunu sorma. Bana I don't like skins or skinleri ve bıçakları sevmem. Teşekkürler. Bana skin için veya para için soru sorma diyor. Tamam mı? Ben diyor bıçakları ve diyor skinleri diyor sevmem diyor. Ananızı da sizi de sikerim. Ananızı da sikerim diyor.